Şimdi mutfakta bugün kim varmış? Tijen varmış. Tijen'cim hoş geldin. Tijen Aktay, genç yetenek diyorum ben.
Hoş bulduk.
Sen çok genç değilim diye içinden onu geçiriyorsun.
Aynen öyle. <laughs> Evet, ruhum geç.
Gençsin yavrucuğum. Ruhun genç. Harika Tijen, biliyorsunuz çok güzel şeyler yapıyor. Kavanoz çorbası bombaydı. Beğenmiş mi herkes kavanozda çorbayı?
Evet, evet.
Evet, seyircilerimizden de çok iyi tepkiler geldi.
Hatta kavanozda yemek de yaptım ben.
Kavanozda yemek de yaptım. Yani bebek yemekleri için aslında bir konserve pişirme tekniği yaptığın şey.
Evet. Yöntemi. Kesinlikle. Ama hemen taze taze sunup ikram edebileceğimiz çok güzel bir lezzet.
Şimdi bu kavanozda çorba fikri çok güzel. Kavanozda yemek fikrini de çok beğendim.
Evet.
Bebekler için bir porsiyonluk.
Yemekler.
Mesela ne pişirdin içinde?
Kuzu etli bir yemek pişirdim. Böyle tas kebabı tarzında.
Kaç dakika?
Kuzu etiyle beraber 25 dakikada pişti.
Peki. Şimdi hemen bugün neler yapacaksın onlardan bahsedelim Tijen'cim.
Bugün günlerden tatlı olsun dedik. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedim. O yüzden tatlı tarifleri hazırladım sizler için.
Evet.
Hazır çileğin de tam mevsimi gelmiş iken çilekli bir galette hazırlayacağım. Bir de hiç un kullanmadığımız, evimizde kalan işte bayat bisküvilerle hazırlayacağımız nefis bir kurabiye tarifim var.
Bayat bisküviler burada.
Evet, un haline getirdim.
Kurabiyeler yapacağız.
Aynen. Hı hı.
Harika bir fikir bu.
Hı hı.
Bu bisküvitler paketi açılınca eğer iyi korumuyorsanız çok feci şey oluyor.
Kesinlikle.
Ve böyle yumuşak yumuşak oluyor.
Yumuşuyor, lezzetinden kaybediyorsunuz. Onu çöpe atmak yerine hani bir güzel değerlendirebiliriz. Çok güzel bir kurabiye olabilir. Yani çocuklarımızın önüne sunabileceğimiz, içine kattığımız lezzetlerle bayılabilecekleri güzel kurabiyeler hazırlayabiliriz.
Harika. Şimdi ne yaptık burada? Oraya geçelim.
Şimdi hemen bir çilekli galettenin tarifini vereyim. Aslında biz buna çilekli turtalı tart hepsini diyebiliriz. 2,5 su bardağı unun içerisine 150 gram tereyağı koydum. Ve yarım su bardağı toz şeker koydum. Biraz da kıvamını alması için 3 ila 4 yemek kaşığı kadar buzlu su koydum ve yoğurdum. Bir hamur haline getirdim. Buzdolabında da streç filme sarıp yaklaşık 30 dakika dinlendirdim.
Güzel.
Dinlendirdikten sonra bir güzel merdane ile şu tepsimizin büyüklüğünde açtım.
Güzel.
Arkasından şöyle bir yumurta akım var. Çileğin altına koyabileceğim fındıklı bir lezzet hazırlıyorum. Şöyle bir yumurta akım var. Hemen içerisine şu şekilde hemen 100 gram kadar ince çekilmiş fındık ve bir çay bardağı toz şekeri şöyle karıştırıyorum. Bunu isterse bademle de hazırlayabilirler. İnce çekilmiş. Yine cevizle de hazırlayabilirler. Tamamıyla damak tadınıza kalmış çileğin lezzetini arttırmak için eklediğim böyle güzel bir harç. Ve bunu bu şekilde karıştırdıktan sonra hemen ben size çok kısa anlatayım. Şöyle hamurun
Çok güzel bir şey yapıyorsun. Yine değişik bir şey oluyor.
altına yayacağım.
Evet.
Ama kenarlarından şu kadar boşluk kalması için, çünkü bu hamuru üzerine.
Anladım, ortaya topladım öyle.
Tabii.
Evet.
Şöyle yapıyorum. Hemen.
Galeta dedin. Çilekli galeta.
Evet, galeta.
Onu anlayamadım. Bir dakika, nasıl olacak?
Fransızca bir tatlı.
Evet.
Hemen şu şekilde de üzerine bakın çilekleri dizeceğim.
Evet.
Çilekleri de hemen hatırlatayım. Bu şekilde dilimledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı nişasta ve bir yemek kaşığı toz şeker koyup karıştırdım. Nişastayı koymamın sebebi çileklerin çok fazla sulanmaması, hamuru da yumuşatmaması için.
Çok güzel bir bilgi. Süper güzel bir şey yapıyorsun yine.
Ben hemen böyle size birkaç tane örnek olarak şöyle gösteriyorum. Böyle dizeceğim. Bütün malzemeler bitene kadar arkasından bunu böyle üzerine getirip katlayacağım.
Sonra?
Ve fırına vereceğim. O kadar. Komple burayı çilekle kapladıktan sonra bu uçları böyle bu şekilde önüne getireceğim, fırına vereceğim.
Peki. Lütfen resim de çek. Şimdi Tijen, bir yanlış anlaşılma, ben de öyle anladım. Bir galeta yapacaksın zannettim. Galetta.
Galette, evet.
Galetta, evet. Galetta'nın tarttan farkı ne? Onu söyleyelim.
İçerisinde yumurta yok, daha gevrek bir hamur.
Evet.
Tartta yumurta olur kıvamına göre işte. Ama bunda daha gevrek bir hamur istediğimiz için içerisinde yumurta yok. Galetta'nın özelliği odur.
Yani çok basit, kolay bir şey aslında.
Evet, sadece 3-4 malzemeli hazırlanan bir hamur. İnanılmaz basit ve biz bunu sadece çilekle değil, mevsiminde sert şeftali, sert kayısı, sert elma, her şeyle hazırlıyoruz.
Ben bunu kaydettim. Ben bunu kaydettim. Arkadaşlar bana da bir çıktısını verin bunun. Ben bundan yapacağım. Bu çok güzelmiş.
Görünüş çok güzel.
Hemen çok pratik.
Evet, yani hiçbir hazırlığı yok. Bakın bu kadar çilekleri dizdik, bitti.
Yine mesela şeftaliyle de yaparsak içine nişasta koyacak mıyız?
Evet, sulanacak çünkü.
Evet, koyacağız. Süpersin. Süpersin. Evet. Evet Tijen'cim, şimdi ne yapıyorsun? Evdeki kalmış bisküvitlerden çok güzel bir kurabiye mi yapacaksın?
Evet. Evet, kurabiye yapacağım. İçerisinde hiç un kullanılmayacak.
Bizde çocuklar büyüdü artık.
Un,
<laughs>
<laughs> Ay benim oğlanla ne severdi kek, bayılırdı. Hep okuldan geldiğinde anne kek, anne kek.
benim oğlum da öyle.
Ben kek sevmem de kurabiye çok severim.
Ha, kurabiye çok güzel kurabiye olacak şimdi.
Çok severim.
Evet, şimdi ne yaptın?
Şimdi 3 paket kadar fındıklı bisküviler satılıyor piyasada.
Hı.
O bisküvileri ben un haline getirdim. Üzerine şöyle yarım su bardağı kadar damla çikolata ekledim.
Veya petibörle de olur mu bu?
Tabii tabii, ben sadece fındıklı aromalı olsun istedim o yüzden.
Her şeyle olur.
O size kalmış.
Tamam, oldu. Yani bir şeysi yok onun.
Kesinlikle.
Tamam.
Arkasından 50 gram eritilmiş tereyağı, işte bahsettiğim gibi yarım su bardağı bir damla çikolata. Şöyle kakaolu olmasını istiyoruz mesela.
Tamam, güzel.
1-2 yemek kaşığı kadar kakao. Hemen şuradan temiz bir kaşık alayım.
Evet.
Şu şekilde de işte fındık ezmeli olsun istedim ben.
Oo, sen burada şimdi olayı bambaşka bir boyuta soktun. <laughs>
Hoş olmadı. <laughs> Ama çocuklarımız yesin diye yapıyoruz ya.
Tamam, peki.
<laughs> Bahanem öyle olsun.
Peki. Şimdi bunu karıştıracaksın.
Evet, yarım çay bardağı şöyle süt koyuyorum.
Sütünü de koydun.
Şu şekilde yarım çay bardağı kadar da toz şeker koyuyorum ama şekerli istemeyebilirsiniz.
Yani
Az olsun şekeri derseniz koymayın.
un yok bunda, bisküvi var.
Yok. Evet, kesinlikle öyle. Bu şekilde karıştıracağım. Şöyle de aroma versin diye bir paket vanilya.
Evet.
İsterseniz limon kabuğu rendesi size kalmış.
Süpersin.
Bunları bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra kaşık yardımıyla alacağım. Tepsiye aralıklı olarak dizip fırına vereceğim. 15 dakikada pişecek.
Bravo.